Günaydınlar, günaydınlar. Sussam olmuyor, susmasam olmaz diyen yaralı güvercinlerim. Hepinize günaydınlar. Nerede susup nerede konuşacağımızı pek de bilemeyeceğimiz bir gün olabilir bugün diyor gökyüzündeki gezegen durumu. Ayın hem Jüpiter'le hem de Satürn'le biraz sert, zorlayıcı açıları var. Hem kendimize hem de başkalarına ait sırları saklamakta güçlük çekebiliriz. Yüzümüze her güleni dost zannedip hemen içimizi açıp sırlarımızı ortaya döküp sonrasında da büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Aman dikkat diyor gökyüzü durumu. Aynı zamanda duygularımızı bastırıp kimse bizi sevmiyor, kimse bizi anlamıyor, çok yalnızım, sevilmiyorum diye düşünebiliriz. Böyle hissedebiliriz. Zorlayıcı, baskılayıcı, engelleyici açılarından dolayı Satürn'ün. Bugüne lütfen dikkat edin. Görüşmek üzere.